Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Megane üç, Fluence ve aynı altyapıyı paylaşan Scenic üç, Latitude, Laguna üç gibi araçlarda İskandinav sürüş farları nasıl aktif hale getirilir bundan bahsedeceğiz. Ülkemiz şartlarında çok kullanılacağını düşünmediğim bir özellik. Fakat böyle bir özelliğin, opsiyonun var olduğunun bilinmesi açısından bu içeriği hazırlayıp paylaşmaya karar verdim. İskandinav sürüş farları nedir? Buna değinelim. İskandinav ülkelerinde hava durumu ağırlıkla kapalı, yağışlı ve sisli olduğu için bu bölgedeki araçlarda gündüz farlarının yanında aracın normal farları da sürekli olarak aktif, açık olarak kullanılıyor. Bu aydınlatma kullanıcının tercihine bırakılmadan araç tarafından otomatik olarak açılıyor ve bu özelliğe de İskandinav sürüş farları adı veriliyor. Peki bizim araçlarımızda bu özellik nasıl açılır? Şimdi onu görelim. Her zamanki gibi D D T for All yazılımını açtım. Sol taraftan aracımı seçiyorum. X otuz sekiz Fluence Megane üç ailesi. Aşağı taraftan B C M U C H'yi genişletiyorum. Benim aracımda versiyon on nokta altı. Bunu seçiyorum. Aşağıdaki listeden External Lights'ı bulup genişletiyorum ve External Lights Configuration sayfasına giriş yapıyorum. Aşağı tarafta İskandinav sürüş lambası seçeneğini görüyorsunuz. Bu özellik araçlarımızda kapalı olarak geliyor. Biz bunu with konumuna getirip uzman modunu açıp komutu gönderdiğimizde artık İskandinav sürüş farları bizim aracımızda da aktif hale gelmiş olacak. Nasıl çalıştığına bakacak olursak gördüğünüz gibi motor çalışıyor. Far konumu sıfırda fakat parkların ve farların yandığını görüyoruz. Yani far kolu artık pasif durumda. Aracın U C H ünitesi farları otomatik olarak yakıyor. Özetle İskandinav sürüş farları motor çalıştığı müddetçe farların yanmasını sağlayan bir özellik. Belki bu özelliği aracında kullanmak isteyenler olur. Bundan dolayı bilginize sunuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.